Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu artık ev yapma bölümünde 3. bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Artık üst katımızı komple inşallah bitireceğiz. Bir de arkadaşlar 50 abone olmuşuz. Sizlere çok teşekkür ederim. Arkadaşlar böyle insanlar işte ne bileyim 1000 abone olduğunda seviniyor. Biz de 50 abone olduğumuzda seviniyoruz. Ama arkadaşlar o YouTuber'lar da bu şekilde gelişti. İnşallah biz de gelişeceğiz arkadaşlar yani. Ay ne yaptım be. Neyse. Şimdi hemen arkadaşlar neler yapacağımızı sizlere göstereyim isterseniz. Belki de bu videoda hızlandırma kullanmayabilirim. Çünkü biraz yavaş olur belki. Yani çok hemen biteceğini düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz odayı misafir odası yapacağız. Ve arkadaşlar yani misafirlerin kalması için alacak bir oda, zaten anlamışsınızdır. Ondan sonra arkadaşlar bir de bu evin zaten biliyorsunuzdur. Bir de havuz bölümü var. Havuz gerçekten darmadağınık, aşırı kötü bir halde. Burası. Burayı düzelteceğiz arkadaşlar. Bu video işte kısa olursa işte 6 dakika 10 dakikalık falan olursa hızlandırma falan yapmam muhtemelen. Tabii inşallah da neyse, belki kararım da değişebilir, emin değilim yani. Neyse şimdi bence çok uzatmadan videoya geçelim çünkü aşırı fazla konuştum. Şimdi burada toplanacak zaten bir şey yok. Bu yüzden sıkıntı da olmaz. Buradan hemen şu kolimizi atalım bir. İlk olarak bir misafir, yani öyle uğraşmayacağım açıkçası. Şimdi misafirin çocuğu mocuğu olabilir. Bunlarla hiç uğraşmak istemiyorum gerçekten. Yani şimdi bu yatağa koyacağım. Ama birazcık hepsini birbirine sıkıştırarak sıkıştırarak yapacağım. Çünkü neden olmasın? Çocuğu için bu olmasın. Çocuğuna beşik koyalım. Beşikte herkes yatmak ister. Ben bile şu yaşıma gelmişim. Beşikte yatmak istiyorum açıkçası. Sığsam yatardım bu arada da neyse. Bunlara girmiyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Bunu birazcık bu tarafa çekelim. Çocuk güneşi almasın. Neyse. Şimdi hemen baş kısmına bir tane şöyle sehpa koyalım. Ondan sonra ışık. Işığı sonra koyarız. Tamam. Dolabı ben nereye koyacağım Allah aşkına? Gittim sen. Ha, şöyle olur. Yine yaptığımız aynı mantık. Bence yok ya, şu evi mi koysak? Ama buraya çok tipsiz durur. Bunu koyalım. İçi nasıl ki bunun? Bakayım büyük mü? Şimdi şöyle yaparız. Bu büyükler için olur. İşte küçük çocuğu için olur. Bence hallederiz. Yani biraz komik dursa da. Ben çok da umurumdaydı. Gelmişsin böyle güzel odada kalıyorsun. Bir de gelmişsin odandaki dolapları mı beğenmiyorsun? Allah Allah. Neyse buraya geçiyoruz. <laughs> Burada bebek için dolap yaptık ya, benim beynim yandı. Odamız bu kadar falan diyormuş. Tabii de değil. De, yani az kaldı. Işık için. Bakın. Şöyle şekilli şukullu bir şey mi koysak acaba? Böyle biraz falan olsun yani. Şimdi buraya bunu koyacağım. Ama çok kötü durur. O yüzden bunları koymayacağım. Çok güzel bir vazgeçme şeyim var. Arkadaşlar burada ikizler burcu değilim. Her şeyden vazgeçtiğimden dolayı beni ikizler sanmayın. Bu ne? Tatlı bir şey benziyor. Tamam, bunu koyacağım. Çünkü çok tatlı. <laughs> Neyse. Biraz tatlı bir şeyler görünce arkadaşlar biraz anormalleşebiliyorum. Benim doğamda olan bir şey. Neyse çocuğumuz için de bir gider misin? Heh. Şu mantar koyumuzu da koyalım. Bir de bitki koyalım. Ama minnak ponçik. Arkadaşlar bu arada kaktüsler galiba oksijen mi ne veriyormuş? Oksijen veriyormuş arkadaşlar. O yüzden odaya koymakta falan fayda varmış galiba. Ama galiba yani. Emin değilim. O yüzden işte araştırıp da yo böyle değilmiş falan demeyin de aman bana. Şimdi duvar kağıdını değiştireceğiz. Halıları koyacağız. Ondan sonra işte bir takım puf muf derken olacak. Tabii inşallah. Şimdi Çocuğa bir de oyuncak vermek lazım değil mi? Hey, hey, hey diye tutturmasın. Bunu koyalım, bunu koyalım, bunu koyalım, bunu koyalım, bunu koyalım. Bunlar da idra etsin, evet. İdare etsin diyecektim. Sepette ponçik olur bence. Bunu koyalım. Aa, ayıyı çıkartmamışım. Aa, ayı nerede be? Neyse. Şu civciv bence burada dursun. Şu peluş da, peluş kız geç. Peluş! Peluşun garezi var. Heh, yokmuş. Neyse. Şöyle bunu da koyalım. Tamam. Şimdi halılara bakalım. Ne koyalım? Bebek için şu. Buraya da bunu koyalım. Ay biraz öyle olsun. Hı. Böyle yap. Hı. Evet oldu. Şimdi ne yapacaktık? Duvar kağıdı. Ha, bir de puflar. Duvar kağıdı olarak misafir odasına ne yapılır ki? Şunu yapayım. Çok kötü oldu. Bu da bu iğrenç oldu zaten. Iy. Böyle daha tuğla olur ama daha açık renkli bir tuğla lazım. Bu ne? Heh. Bu çok mu açtı ya? Şey yapalım. Şuradan yapalım. Böyle biraz koyumsu bir şeyler istiyorum açıkçası. Şu nasıl? Desensiz olunca da hiç içime sinmiyor ya. Aslında bu güzel. Ama yok. Şuradan seçmek daha iyi. Şöyle ne bileyim sade. Ha tamam, hem bebek de var. Normal uygun. Biraz kötü oldu ama arkadaşlar artık çaktırmayın ya aman. Kız gel. Kız gel gel. Ha öyleymiş zaten. Neyse buraya da geçiyoruz. Tamam bu odamız. Böyle oldu. Biraz kötü oldu. Duvar kağıtları ve şu dolaplar ama bana ne? Misafir sonuçta kimse beğenir kimse beğenmez de ben bu odayı ne yapmışım? Kız sen bu odayı ne yaptın? Katletmişsin kız odayı. Ya ne yapmışım ya? Allah Allah, birazcık fazla oyuncak olmuş olabilir. Ya neyse bununla hiç uğraşılmaz var ya. Cadı gibi bu cadı cadı. Sen bana oydan cadı mı dedin? He dedim, ne olmuş? Allah'ım ya yapayım ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ilk olarak burada da kutu kullanacağız. Yeter artık. Bıkmışımdır. Kutu çıkarmaktan ellerim ağrımıştı. Heh ne olmuş? Heh, ha. Tamam tamam anladım. Var bak ha. He diyen insan ne denir ki? He. <coughs> Acaba he deyip şey mi atmış ne bileyim. Sonra işte bilmem ne bilmem ne. He. He. Niva kız demiş yani mantıken.
Hı.
Bir şey demeyeceğim.
De anneciğim
Ya ne diyeyim ne diyor mu diyeyim ya.
ne yapıyorsun mesela?
Neyse. Kutumu çıkarttım. Odur. Kutu. Şu büyüğü çıkarttım. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi kutumuz. Gariban kutu. Gariban kutu. Neyse. Evet. Şimdi bunları açıkçası atsam mı bilmiyorum. Şu kırmızıyı atayım çünkü beğenmedim rengini. Çok koyu kırmızı. Atılacaklar listesi burada.
Arkadaşlar bu video çok komiklik içerebilir. Köpüşkomun mamışlarını koyalım. Arkadaşlar bu arada burada kedi maması görebilirsiniz. Bu ne be diyebilirsiniz. Arkadaşlar benim köpüşüm biraz anormal. Hev hev. Sen bana anormal mi dedin? Neden herkes bana hesap soruyor? He dedim, ne olmuş, kedi maması yiyen köpek mi olur? E olur. Kediler köpek maması yiyor. Normal. Peki. Şimdi arkadaşlar hayvanımın şu evet. Sinir oldum biraz. Çık çık. Hah ya. Şuraya alta koyayım. Arkadaşlar bu kutunun dünyaya garezi var. Neyse burada dursun, ben ne uğraşıyorum bir saattir. Beynim artık yetmiyor. Şimdi ilk olarak bu muz kullanacağım tabii ki de. Ondan sonra bu top güzel. Bunu alalım, bunu da alalım, bunu da alalım. Bunu at çöpe, çöpe atılacaklar listesi. Gel. Sen zaten varsın ama sen de çöpe atak. Sen de atalım. Siz şuraya geçin. Flamingo. Senin adın Şapalak bundan sonra. Şapalak'cığım. Seni de buraya koyalım. Şapalak. Neyse bunu da geçiyoruz. Evet şimdi hemen havuza başlayalım. Şimdi ilk olarak atılacakları hemen atalım. Şunu şuraya geleyim de o sırada. Evet. Şimdi fırlat, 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 fırlat. Fırlatamadık. Fırlat, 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 fırlat. Evet. Şimdi şöyle. Ben Nixie'ye söz verdim arkadaşlar. Onun bir tane böyle oyun evi var. Onu koymadım. Havuza koyacağım dedim. Ona da tamam dedi tabii. Ona sözüm var. O yüzden şimdi bu havuz yerine şu oyun evini koyacağım. Bir şey söyleyeceğim. Bunun çatısı gözükmese de olur. Bir şey olmaz. Sonra şuralara da şezlong falan koyarım. Dur bir dakika. Şuraya salıncak koyayım. Çöpe atmayayım da ama. Hı. Tamam. Ondan sonra şezlong veya peyank yalnız falan koyacağım. Nasıl bir şezlong bulabilirsem. Şimdi buna gerek yok ya. Çok kalabalık olur. Bunu koyalım bir içine. Sonra bunu koyalım. Ondan sonra bu tontiş şeyi tatlı şeyi koyalım. Tontiş be. Topu gerek yok. Zaten 100 tane top var neredeyse. Aa, bunlar çok tatlıymış. Normalde pembe renginden nefret ederim fakat tatlı gözüküyor. Tamam ya. Bunlar bir iki tane dursun. Güzel oldu. De bunları sonra şuraya bir alayım da ilk. Orada kalsınlar. Şu anda şezlong arıyorum fakat bulamıyorum. Allah Allah, şezlonglar nerede? Şezlong. Arkadaşlar ben de saf gibi arıyorum bir saattir. Şezlong nerede olur? Şezlong'a ne yapılır? Oturulur. O zaman oturma kısmında olur değil mi mantıken? Gerçekten çok sinirliyim şu anda. Aslında değilim ama neyse. Bir tanesi beyaz olsun. Modern dursun arkadaşlar. Modern. Böyle olsun. İğrenç oldu ama neyse. Çok da umurumdaydı. Boş verin. Tamam. Güzel oldu. Güzel olmadı ama neyse. Evet arkadaşlar şimdi bu şey böyle yaptım burayı. Ondan sonra şimdi Tinky ile birlikte gün batımı izleme keyfisi yapacağımızdan dolayı buraya minik acaba koltuk mu koysak? Bence minder. Şöyle şunlardan koyalım.
Karpuz mi koysak? Karpuz koyalım. Karpuz. Şöyle bundan bir tane. Sonra şöyle bundan bir tane. Şu ortaya da minik şundan koyalım. Altına da bir tane halı serelim ki donmayalım yani, totomuz donmasın diye. Şöyle büyük bir şey serelim. Arkadaşlar yalnız karpuz gözleri olmadı mı? Çok komik oldu ama neyse. Evet şimdi havuz da bitti. Evet arkadaşlar şimdi eşyaları ay, havuza girdim. Neyse serinlemiş oluruz. Böyle buraya topları falan koydum. Ondan sonra şu muzumuzu koydum. Ondan sonra işte bu mama kabını getirdim. Bir de mama kutusunu ve şurada zaten görüyorsunuzdur. Bir dakika. Neydi bunların adı? Su bilmem nesi. Su fışkırtıcı diyelim biz şimdilik. Çünkü adlarını unuttum. Onları o bölüme koydum ve mamayı da oraya koydum. Kapattı. Ulaşamasın diye Tinky arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.